Psikoterapi eğitimleri almış gibi daha.
Okey. İyi akşamlar herkese. Bugün çok heyecanlıyız. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Çok başarılı bir arkadaşımız. Kendisi ekonomist olarak çalışmış. Özellikle MNG Holding, Reysaş, Lojistik gibi uluslararası üst düzey yöneticilik yapmış. Aynı zamanda P eğitimi almış olan arkadaşımız Forever Living iş fırsatını, global iş fırsatımızı bizlere sunacağız. Ben sizin yerinizde olsam hemen arkadaşlarımı davet ederim. Çünkü bugünün en gelişmiş iş fırsatıyla karşı karşıyasınız bugün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülper Hanım. Teşekkür ediyorum. Evet, bugün gerçekten çok heyecanlıyız. Gene sağlık ve varlık anlamında insanların hayatlarına dokunacağız çünkü. Ama beni tanımayanlar vardır. İlk önce kısaca kendimden bahsedeyim. Bir branşım ekonomistim. Normalde son 14 yılımı hep uluslararası firmalarda yönetici olarak geçirdim. Ama benim Forever Living firmasıyla tanışmamın bundan 12 yıl önceki ilk sebeplerinden birisi ek gelir. Türkiye'de biliyorsunuz herkesin bir B planına ihtiyacı var. Ondan sonra işe başladıktan sonra babam ve annemden aldığım sonuçlardan sonra ürünlere olan güvenim çok daha fazla arttı. Ve arka arkaya hani sonuçlar aldık. Kendimle de ilgili sonuçlar aldıktan sonra ürünün gücüyle beraber firmaya daha bağlanmış olduk ki güçlü bir firmadan bahsediyorum size ki bunun daha ayrıntılarından bahsedeceğim. Tabii neler oldu? Geçen Kasım değil, tam 8 Kasım geçmiş. Yöneticilik maaşını geçince ayrıldım. Şu anda full time, tek iş, tek gelir, Forever Living'le ilgileniyorum. İşte Türkiye seminer programındayız. 500 kişi seminer veriyoruz. Bir branşımda aynı zamanda sağlıklı beslenme uzmanı. Yani bir nevi sağlıklı yaşam koçuyuz. Mentörlük yapıyoruz. Bu arada ben fitoterapi eğitimi aldım. Bitki bilimi eğitimi ve almaya devam ediyorum. Şu anda bakıyorum ekibimde 90'a yakın doktor olmuş, 25'e yakın diyetisyen, kimya mühendisi, gıda mühendisi, 76'ya yakın eczacı olmuş. Ki bunlar sadece bizim ilgilenebildiklerimiz. Ekstradan şöyle diyeyim size, bir de gezmeyi sevmem. Bu firmayla son 11,5 yılda 30 ülke dolaştım cebimden tek kuruş çıkmadan. Hani düşünsenize, bundan pandemi öncesi İsveç Stockholm'deydik. Ondan 10 ay önce Bosna Hersek, ondan 3 ay önce Makedonya, Eylül ayında Meksika, Cancun, Amerika, İngiltere, Londra, Avusturya, Viyana, Macaristan, Budapeşte, İtalya, Roma, Sardunya Adaları, Venedik, San Marino. Duyar gibiyim. Durayım mı? Durayım tabii. Yani düşünsenize, sağlıklısınız, bedava yurt içi yurt dışı geziyorsunuz, bir de üzerine para yatırıyor. İnsan daha ne ister? Forever Living bunların hepsini sağlıyor. Forever Living bir yaşam tarzı aynı zamanda. Evet, yavaş yavaş o zaman slaytımı açayım. Slaytımı açayım ve eğitime başlayalım bununla ilgili.
Evet. Evet, Forever Living'de sizin hayaliniz bizim planımız. Evet, devam ediyorum. Şimdi Forever Living güçlü bir hikayesi var bu arada. 1978 yılında kurulmuş bir firmadan bahsediyorum. 43 yılı aşkın. Dünyanın 165'ten fazla ülkesinde faaliyette. Yani düşünün, dikey entegrasyon borçsuz bir finans. Yani krediyle çalışmıyor. Aynı zamanda uzun süre birlikte çalışan bir ekip ki bu çok önemlidir. Ve sağlık ve güzellik sektöründe trilyon dolarlık bir küresel pazarda faaliyet gösteriyor. Evet, devam ediyoruz gene. Peki neden aloe vera? Niçin aloe vera? Özellikle şimdi duyuyorsunuz aloe veralı yatak, aloe veralı krem bezi, aloe veralı, yani bir sürü şey aloe veralı değil mi? Çünkü çok faydalı. Aloe vera çünkü sizi içten dışa besliyor. Çünkü içerisinde normalde bizim vücudun 20 tane amino asite ihtiyacı vardır. 18 tanesinin içinde barındırır. Vücudun yapı taşları. İşte saponinler var, bakteri, mikrop, mantar, pamukçuğa karşı artı antriyonlar var, antibakteri, antifungal deriz. Yani sürülebilen ürünlerde bile, yani cilt rahatsızlıklarında bile çok etkilidir. Çünkü özellikle içinde lignin denen bir madde var ki normalde piyasadaki bütün kremler en fazla cildin 4. katmanına kadar ulaşır. Ama aloe vera da olduğu için kemiğe kadar işler. Onun için bu kadar güçlü. Evet, devam ediyoruz gene hızlı bir şekilde. Peki şöyle diyeyim. Birçok firma var. Forever Living'in farkı ne bu arada? Dünya aloe vera üretiminin neredeyse %90 pazar payına sahip. Dünyanın en büyük aloe vera bazlı ürünleri üreticisi aynı zamanda. Ki düşünün, mesela Dominik Cumhuriyeti'nde 20 bin dönüm üzerinde bir arazi var. Bu araziye şöyle diyeyim, traktörler girmiyor, keçileri salıyorlar. Yabani otlar keçiler tarafından yeniyor, dışkıları da gübre olarak kullanılıyor ve elle hasat ediliyor iç yaprak jeli. Patentli özel aloe vera stabilizasyon işleminden geçiyor. Bu çok önemli bu arada. Bunun formülü de çok özel. Doğal olarak edilmiş ve profesyonellerden oluşan bir bilimsel danışma kurulu tarafından denetleniyor aynı zamanda. Ve Aloe Vera Bilim Konseyi'den tarafından onay almış ürünler. İşte sol altta görüyorsunuz ki Aloe Vera Bilim Konseyi mührü ki bizim ürünlerde de gördüğünüz gibi üstünde Eğer zaten bu mühür varsa içinde yeteri miktarda aloe vera var demektir. Yani gerçek aloe vera ile ayırtabileceğiniz, yani ille de Forever Living olmasına gerek yok. Bu mühür varsa içinde yeteri miktarda aloe vera olduğunu gösterir. Evet, devam ediyoruz gene hızlı bir şekilde. Aloe vera içecekleri, bakın ana benim de kullandığım, orada 1 litreli görüyorsunuz ki vazgeçilmem aloe vera baby diyorum bunu. Mutlaka her gün birer tane tüketiyorum. Dedim ya size, özellikle içinde şeker olmadığı için şeker rahatsızlığı olanlara destekleyici olarak veririz. Aynı zamanda detoks ürünleri ciddi toksin atıcıdır. Aynı zamanda bağışıklığı kuvvetlendirir. Yani hani hep derim ben bu tam bir korona savar, bağışıklığı güçlendirici. Aynı zamanda hemen beri nektar gelelim çünkü farklı tatlar var. Normalde yaklaşık %84-95'e yakın bir aloe vera var içerisinde ama diğeri yaban mersini elma suyuyla tatlandırılmış. İşte ne işe yarıyor? Ağızdan boşaltıma kadar tüm sindirim sistemi düzenliyor. İşte şöyle diyeyim size, özellikle peaches olan işte gastrit, reflü, ülser, hemoroid, kabız ve ishal gibi rahatsızlıklara destekleyici olarak verdiğimiz özel bir ürün. Öbür beri nektar dediğimiz 34 kodlu aloe veralı içeceğimiz ise yaban mersini elma suyuyla tatlandırılmış. İşte karaciğer yağlanması, sedef, egzama, mantar, vitiligo, bayanlarda kist miyom problemi, astım, KOAH'ta bile destekleyici olarak verdiğimiz özel bir tat. Yani tepeden tırnağa sizi yenileyen içecekler. Evet, devam ediyoruz. Arı grubu ürünleri, dünya arı grubu ürünleri üretiminde %60 pazar payına sahip. Ki özellikle benim vazgeçilmezlerimden bir tanesi ki işte propolis'i görüyorsunuz, bir propolis. Biz yaklaşık 11,5 yıldır bunu seminerlerde anlatıyoruz ama çıktı Profesör Doktor Osman Müftüoğlu dedi ki korona için propolis kullanman lazım. Sıvı değil, çiğneme tableti, kaliteli propolis. İşte kaliteli propolis 351 milyon saf propolis, çiğneme tableti ve FDA onaylı. Yani bağışıklık için olmazsa olmaz, vazgeçilmez bir ürün propolis ve benim de zamanında babamın prostat kanseri için kullandırdığım destekleyici ürün ve birçok vakalarda da kullandırıyoruz. Bağışıklık için hatta tıbbın babası Hipokrat bunu biliyorsunuz ülser tedavisinde kullanmış. Birinci Dünya Savaşı'nda yaralı asker tedavilerinde kullanılmış. Hatta Mısır piramitlerinde 3000 yıllık bir bal bulunuyor. Etrafı propolisle kaplı olduğu için hiç bozulmamış. Hemen yan tarafında Royal Jelly arı sütü. Şu anda kıymeti çok daha fazla anlaşıldı çünkü kilosu 12.000 13.000 TL'den başlıyor arı sütünün. Normalde bizim vücudun 20 tane amino asite ihtiyacı vardır. 18 tanesini doğal olarak kendi içinde barındırır. Zamanında Kleopatra'nın bile kullandığı bir ürün bu arada. Yani arı sütünü çok rahat söylerim. 3 ile 6 ay düzenli kullanın. Atıyorum kişi 40 yaşında mı 30 yaşında gösterir. Hani ciddi kolajendir, anti-aging özelliği vardır. Hani Daha değişik rahatsızlıklarda veririz. Hatta çocuğu olmayanlarda bile destekleyici olarak verdiğimiz bir ürün. Çünkü işçi arılar biliyorsunuz 4 ile 6 hafta arası yaşıyor. Sadece balla besleniyor. Kraliçe arı 6 yıl yaşıyor. Günde 3000 yumurta yumurtluyor. Sadece arı sütüyle besleniyor. Ki biliyorsunuz kovandaki larvaların 4. günde bir karar vermesi gerekiyor. Ya balla beslenecek, balla beslenirse işçi arı olacak 4. gün. Eğer arı sütüyle beslenirse kraliçe arı olacak. İşte bu karar anıdır kovanlarda. Onun için arı sütülü uzun yaşam ve zindeliğin sırrı deriz. Evet, devam edelim. Evet, besin tamamlayıcıları Forever Living 1978'den beri besin tamamlayıcıları üretiyor bu arada. Hani konusundaki otoritelerden birisi diyebilirim. Bu yani 43 yılı aşkın bir tecrübeden bahsediyorum. Bakın görüyorsunuz Arctic Sea hem omega 3 hem omega 9 oleik asit ve E vitamini var içerisinde. Biliyorsunuz bizim beynimizin %60'ı yağ, %20'si omega 3. Beynin yiyeceği derler. İşte LDL, HDL, iyi kolesterol, kötü kolesterol dengeler, trigliserit düzenler, görmeyi güçlendirir, hafıza kaybını önler, Alzheimer'da etkili, dikkat dağınıklığı, odaklanma probleminde birdir. Aynı zamanda eklemleri yağlar ve aç karnına kullanılırsa zayıflatır. İşte bu 3-9 formülasyonu önemlidir. Çünkü niye? Omega 3'ün emilimi için 9'a ihtiyaç var, E vitamini ve oleik asite ihtiyaç vardır. Çok önemli. Hemen yan tarafında kalsiyum var. Birkaç üründen örnek vereceğim bununla ilgili. Şimdi bizim kalsiyum da özel bir kalsiyum. Şöyle diyeyim. Şimdi tek başınıza kalsiyum almanız pek hani işe yaramayabilir. Kalsiyumun emilmesi için D vitamine, çinkoya, C vitamine ve magnezyuma ihtiyaç var. Tam bu formülizasyonu yapmış, tam bir bağışıklığı kuvvetlendirici ve tam emilimi sağlayıcı özel bir formülizasyondur. Ki biliyorsunuz özellikle kalsiyumun böbrek taşı yapmaması için ya sitrat formatında ya da sitrat malat. Bizimki sitrat formatındadır aynı zamanda. Hemen yan tarafında pandemiyle daha da popüler hale gelen Absorbent C, C vitamini bu arada. Şimdi C vitamini şöyle bir özelliği var. Normalde bütün vitaminler vücutta depolanır. Ama C vitamini vücutta depolanmaz. En fazla yarım saat 45 dakika vücutta kalır, gerisi idrarla dışarı atılır. Ama Forever Living, yani firmamız bunu yulafla formüle ettiği için yaklaşık 8-10 saat vücutta kalır. Kalım süresini uzaltır. Yani sabah öğle akşam birer tane içiniz vücudun %100 C vitamini ihtiyacını karşılar ki biliyorsunuz her dal sigara vücuttaki 35 miligram C vitamini yok eder. C vitamini eksiği ne yapar? Damar sertliği yapar, çetik kanaması yapar, saç dökülmesi yapar, kalp ve damarı tetikler biliyorsunuz bununla ilgili. Ve özellikle kilo kontrol programında da kullandığımız bir ürün tok tutar ve biliyorsunuz yulaf hem LDL, HDL, iyi kolesterol, kötü kolesterolün de dengelenmesi için önemli bir üründür. Evet, devam edelim.
Biliyorsunuz bu arada birçok besin tamamlayıcısı var. Sadece burada kısa kısa bazı ürünlerden bahsediyoruz. Eğer sizi buraya kim davet ettiyse ondan daha ayrıntılı ürün eğitimlerinin olduğunu bilgilerini alabilirsiniz. Kilo kontrol vazgeçilmezimiz. Uzmanlar diyor ki son 8 yıl içerisinde, yani 2030'a kadar maksimum obezite daha da patlayacak. Yani daha şişman olacağız. İstatistikler bunu gösteriyor. Ve kilo kontrol grubunda da çok başarılıyız. Bizde özel hücresel beslenme, yani 9 günde 3 ile 7 kilo arasında verebileceğimiz özel programlar var. Aslında ne yapıyor bu? Mide küçülüyor. Sarkmadan hücresel beslenme kastan değil toksinden ve yağdan gidiyor. Ve sıkılaşarak sağlıklı bir şekilde ve bağışıklığınızı da destekleyerek giden ürün. Yani kilo kontrol bizim vazgeçilmezimiz, çünkü her şey sağlıkla başlıyor. Her şey kiloyla başlıyor. Yani göbek çevresinin 1 santim büyümesi kalp riskini artırır. Eklemlere 1 kilo fazla baskı 5 kilo baskı yapar. Yani şekerden kansere kadar birçok şeyin tetikleyicisidir diyor. Evet, devam edelim. Cilt bakım grubu. Burası zaten apayrı ayrıca eğitim alınması gereken bir konu. Şöyle örnek vereyim. Ben ilk eğitimlerimden bir tanesini Profesör Doktor Erkan Topul'dan almıştım. Hiç unutmuyorum. Bana şunu demişti, yani daha doğrusu salonda 300-400 kişiyiz. Siz yiyemediğiniz bir kremi nasıl cildinize sürüyorsunuz diye demişti ki bundan bahsettiğim 11,5 yıl önceden bahsediyorum. Birbirimize bakmıştık. Hani krem yenir mi diye. Yenebilecek kıvamda. Yani o kadar doğal. Tabii ki ekmeğe sürün yiyin demiyoruz tabii ki bunlarla ilgili. Ama şöyle demişti. Siz sadece ağızdan mı beslendiğinizi zannediyorsunuz? Cilt emmiyor mu? En büyük organ cilt değil mi? İşte yenebilecek kıvamda. O kadar. Dermatest'ten very good onayı var. Ki şu kadar şu kadar dermatest'ten onaylı kremler yaklaşık 1000 liradan başlıyor rakamları minimum bu arada. Onun için cilt bakımı önemli. Çünkü en büyük organımız da cilt. Onun için hem karma ciltler için, yağlı veya kuru ciltler için özel seriler var ve bunlar dünyada özel ödüller almış seriler. Evet, gene devam edelim hızlı bir şekilde. Evet, kişisel bakım hayatımızda olmazsa olmaz. Çünkü Forever Living 7 tane ayrı sektörde faaliyette. Ve benim de ilk sonuç aldığım ürün, bu tecrübemden bahsedeyim.
Gördüğünüz gibi ekranda diş macununu görüyorsunuz. İnternette Google'a yazın dünyanın en iyi diş macunu, bizim Forever Bright'ı görürsünüz. İçinde florit yok bu arada. Özellikle propolis ve aloe vera var. Çünkü şöyle diyeyim ben size. Ben yaklaşık 11,5 yıldır evime florit diş macunu sokmuyorum. Çünkü floritin birçok Avrupa ülkesinde yasaklanıp seçenekli sunulduğunu, Birinci Dünya Savaşı'nda Alman ve Ruslar tarafından beyin uyuşturucu için esirler üzerinde kullanıldığını, çocuklara zeka geriliğine yol açtığını duymuşsunuzdur ya da duymuyorsanız çok rahat Google'dan araştırabilirsiniz. Size sayfalar dolusu sodyum klorürle ilgili bilgiler çıkar. Onun için kapının içeri sokmam. Ha, normal diş macunları da ne yapın biliyor musunuz? Onları, diğerlerini. İçlerinde mermer tozu ve cam tozu var. Diş minleri çizerek temizler bu arada. Onlarla güzel gümüş parlatabilirsiniz. Tencere, tava, araba jantı gibi oralarda işe yarar, kullanabilirsiniz. Zaten bizim diş macunu kullanırsanız farklı bir diş macunu kullanamazsınız. Ki benim 23 günde diş eti kanamalarımı çözmüştü ki sabah kalktığında bir iki damla kan lekesi oldu. Öyle kronikti bu arada. Ki ben İzmir'de yaklaşık 3 tane ayrı diş hekimine gittim. Birisi diş macunu fırçanı değiştirdi, bir tanesi antibiyotik verdi, bir tanesi vitamin eksikliği dedi. Çözemeyenlerden birisi zaten bizim diğer diş hekimlerden bir tanesiydi. Şu anda muayenehanesinde bile bizim diş macunlarını öneriyor. Artı sadece diş macunu mu var? Koltuk altı rolunu ki bunu alüminyum tuzu olmayan mumlu koltuk altı rolunu tercih etmeniz lazım. Ya da atıyorum şampuanlar var. Saç dökülmesini durduracak. Yani içinde argan yağı, aloe vera ve jojoba olan özel formülasyonlar. Biliyorsunuz şampuan saç kreminin ayrı olması gerekiyor kimyasal içermemesi için. Özel kişisel bakım grupları da mevcut bununla ilgili. Sizi buraya kim davet ettiyse özellikle bunlarla daha ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Evet, devam edelim. Şöyle diyeyim size. Ya Avşar Bey, nasıl başlayacağız? Kısa kısa, bu ürün eğitimi değil çünkü kısa kısa bilgiler verdim ürünlerle. Çünkü buraya bu kadar kısa süreye bunları sığdırmamız pek mümkün değil. Ben şöyle başlamıştım. Ben dedim ki evde diş macunu, şampuan, saç kremi, deterjan, sıvı sabun kullanıyor muyum? Kullanıyorum. Bunları nereden alıyorum? Marketten. Marketler bana ömür boyu %30 iskonto veriyor mu? Vermiyor. Market rafında bu kadar onaylı ürün var mı? Dünyanın 165 ülkesinde onaylı Türkiye Bakanlar Kurulu'na girmiş. Dedim ki bu kadar onaylı ürün de yok. Dedim aklın yolu bir. Marketimi değiştiririm, hayatım değişir. Çünkü size marketteki diş macunu para kazandırmıyor değil mi? Aynı zamanda. Birinci bu kadar kaliteli de değil. Onun için marketimi değiştirdim. Ha, bir aylık alacağıma 3 aylık alıp Firmanın da bayiliğini almıştım bununla ilgili. Evet, ondan sonra ilk başta ilk amaç şudur. Çünkü bizimki normal bildiğimiz bir satış değil çünkü. İlk önce kendin kullan. Ben kullanmadığım, hissetmediğim, sonuç almadığım bir ürünü hiç kimseye tavsiye etmem. İlk önce kendimin denemesi lazım ki benim şu ana kadar Forever'da denemediğim ürün yok bununla ilgili. Yaptığım sadece sonuçları paylaştım. Yani ürün sonuçları bununla ilgili. Hissiyatımı ve sonuçları paylaştım. Ve sonucu da ne oldu? 20-30 tane düzenli müşteri oluşturuyor. Bu ciddi bir perakende gelir oluşturur. Evet, devam edelim. Yani şöyle diyeyim size. Yapmanız gereken ürünleri kullanıp paylaşmak. Bu arada tecrübelerinizi paylaşmak. Zaten ürünler hep deriz biz ürünlerle ilgili. Tek bir şey yok bu ürünlerin. Sadece ağız ve dilleri yok. Onların ağız ve dilleri biziz bu arada. Ve sonuç veren ürünlerde olduğu için nasıl tavsiye edileceğini daha ayrıntılı zaten workshoplarda bilgilerini veriyoruz. Devam edelim. Siz tabii ki bunlarla ilgili ürünleri paylaşıyorsunuz. Ekipler oluşuyor. Aynı sizin gibi başlayan ekipler. Yani ilk önce ne? Yani nasıl giriyorsunuz? Ben de 2 cc ile özel bir setle başlamıştım. Çünkü firmada şöyle bir şey vardı. Bu her ürünün bir kredi puanı var. Bunların toplamında kariyer atlıyoruz ve kazanç elde ediyoruz. Diyor ki firma sizi ciddiye alabilmesi için 2 kredi puanlık asistan süpervizör, yani yönetici yardımcısı. İster tek tek kendiniz seçebiliyorsunuz ki sadece ürünlere para veriyorsunuz. Kayıt herhangi bir ücret yok bununla ilgili. Ya da özel setler var. Daha uygun fiyatlı. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Onlarla da başlayabiliyorsunuz. İşte bunlarla başlayıp ekip kuruyorsunuz. Devam edelim. Tabii ki bu konuda iletişim çok önemli. Evet, yaptığınız siz öğrendiniz. Bu öğrendiklerinizi ekiplerinize paylaşıyorsunuz. Yani şimdi ilk başta ne? Özellikle ürün kullanmak gerekiyor. 20-30 düzenli müşteri oluşturabiliyorsunuz. Onları tabii ki bu arada bizim nasıl şu anda siz Face'ten canlı bir eğitime girdiniz şu anda. Eğer işe adım attığınızda ücretsiz eğitimler var. Bununla ilgili hem işi nasıl yapabileceğinizle ilgili artı ürün eğitimleri, iç beslenme, dış beslenme, kişisel gelişim eğitimleri, LMP eğitimleri, bunlarla ilgili eğitim alıyorsunuz ve işi nasıl yapabileceğinizle ilgili özel eğitimler alıyorsunuz. Evet, devam edelim.
Bakın burada kopyalamanın gücü aslında hani bir kişinin %100 çabası yerine 100 kişinin %1 çabası. Yani ekibinizde atıyorum 100 kişi var. Her gün hepsi birer saat çalışsa 100 saat çalışmış olursunuz. Ya nasıl olacak diyeceksiniz. Günde 24 saat var. İşte bu kopyalamanın gücü aslında. Network'ün güçlerinden bir tanesi. Devam edelim. Hemen değiştirelim. Şimdi Forever'da başarılı iş kurmak için ilk öğrenmeniz gereken aktiflik 4 kredi puanı ve bunu tabii ki bizde 5 cc özel VIP'lik. Yani bunu ilk başta öğrenmeniz lazım. Deyin ki zaten sizi kim buraya davet ettiyse evet bana mutlaka bu 4 cc 5 cc'yi öğretin. Ürünleri kullanacaksınız, sonuçları paylaşacaksınız, ekip oluşturacaksınız. Her şeyin işi sırrı aslında 5 cc. Devam edelim. Evet, kariyer kazançlar. İşin güzelliği şu. Dedim ya 2 kredi puanla başladınız, asistan süpervizör olarak başlıyorsunuz bu arada. Avantajlı başlangıç paketi bu. İster setle ister tek tek başlıyorsunuz ve size %30 iskonto sağlıyor ve %54'e yakın kar marjı. Kariyerler arttıkça gelirleriniz de artıyor. Evet, indirim oranınız da artıyor. Ve yani ekiple beraber çevirdiğiniz ciroya göre kariyerler atlıyorsunuz aynı zamanda. Devam edelim. Peki biz daha fazla şeyler mi istiyoruz özellikle bu arada? Ekstra fırsatlar sağlıyor Forever Living bununla ilgili. Ne mesela? Araba planı. Ben de özel firmada yöneticilik yapıyordum. Altımda son model araba vardı ama şirketten ayrılınca aldılar. Çok ayıp ettiler ama neyse diyormuşum. Normal sistem böyle işliyor. Ama Forever'da ruhsat sizin üzerinize, taksitlerini Forever Living ödüyor. Ve 3 seviyede, yani bu 11 tane ayrı kazançtan sadece bir tanesi. Güzel olur değil mi? Altınıza kendinize olsa araba. Ki ben son 11,5 yılda böyle 3 tane ayrı araba değiştirmişim Forever Living'le. Devam edelim. Eagle Manager'lık. Bu özel bir kalifikasyon bu arada. Manager değil de firmada Eagle Manager olmaya odaklanırsanız, yani bir Eagle Manager demek ortalama ben size söyleyeyim aylık geliri minimum 40 bin 50 bin TL'den aşağı olmayan bir kariyer gibi düşünebilirsiniz özel.
Devam edelim ki bu siz ödüllendiriliyorsunuz aynı zamanda. Yılda yurt dışı etkinlikleri var ve beni heyecanlandıran kısım Global Rally. Yani 11 tane ayrı kazançtan kısa kısa bahsettim ya bazı noktalarda. Global Rally'de şöyle bir firma düşünün. Bir yıl ekiple beraber çevirdiğiniz ciroya göre size dünya cirosunun %3'ünden özel havuzdan kar payı versin bu arada. Bakın Türkiye demiyorum, Avrupa demiyorum, dünya. Ekstra kar payı. Ki bu kazandığınız seviyeye göre işte 5.000 dolarlardan 1,5 milyon dolarlara kadar değişebiliyor. Devam edelim. İşte Chairman's Bonus. Kar paylaşımı. Yani siz de zaten normal işlerde böyle hemen firmalar sizi kar payına dahil ederler değil mi? Etmiyorlar mı? Etmiyorlar. Peki. İşte Forever Living'in kazanç planının ayrıcalıklarından bir tanesidir kar paylaşımı. Devam edelim. Peki şöyle diyeyim. Başlamaya hazır mıyız? Çok kısa kısa bazı şeylerden bahsettik. Dedim ya, Forever Living'e işine iki türlü başlıyorsun. Bir, iki kredi puanı asistan süpervizör olarak, yani yönetici yardımcısı. Firma diyor ki 2 cc'lik bir alışveriş yap. İstersen tek tek de kendin seçebilirsin ürünleri diyor. Kendin oluşturabilirsin diyor. Bu ne yapıyor? Aşağı yukarı size şöyle örnek vereyim. Şu anki koşullara göre ortalama 6.000 liralık bir rakam yapar. Ortalama 2,5-3 aylık bir ürün. Ya da ya Avşar Bey daha uygun başlangıçlar yok mu? Var bu arada. Nedir bu? Özel setler var. Firmamız sağ olsun özel setler oluşturuldu bunlarla ilgili. Hem kişisel bakım, kilo kontrolle ilgili, aynı zamanda eklemle ilgili özel setler var. Bu 634C diye kodları devam ediyor. Yaklaşık 4950 lira civarı setler var. Yani şöyle diyeyim size, 5000 liraya Türkiye'de bir iş kurulur mu? Global bir işten bahsediyorum. Devam edelim. Bakın şöyle örnek vereyim size. Bize hep şunu dediler. Slaytları da kapattık. Hep şu öğretildi. İşte masa başı işi olsun, yol olsun, yemeği olsun, sigortası olsun, hep ayağını yorgana göre uzat dediler. Ama kimse demedi ki yorganın boyutunu bilirsin. Forever Living'de yorganın boyutunu çok ciddi büyütebilirsiniz bu arada.
Umarım doğru karar verenlerden olursunuz diyorum ve buraya sizi kim davet ettiyse ilk önce ona bir teşekkür edin. Çünkü insanlar sevdiği insanları böyle toplantılara, bilgilendirme toplantılarına davet edirler, hayatları değişsin diye. Mutlaka o kişiye evet ben birinci seçenekten başlamak istiyorum, evet ben ikinci seçenekten başlamak istiyorum. Mutlaka kararınızı bildirin ve ayrıntıları konuşun. Ciddi bir planlamaya girin ki bugünden itibaren, yani bu geceden itibaren hayatınız değişsin. Ve hep toplantılarımı çok sevdiğim bir cümleyle kapatıyorum. Hayatta ya seyreden olursunuz ya seyredilen. Umarım seyredilenlerden olursunuz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Muhteşem bir sunumdu. Dünyanın en güzel iş fırsatıyla ve en kaliteli ürünleriyle tanıştık. Ben tabii tanışalı 20 yıl oldum. Hayatımın en güzel fırsatı Forever Living iş fırsatı ve sağlığım için kullandığım ürünleri ömür boyu kullanmaya ve insanlara tavsiye etmeye devam edeceğim. Her ay sizlerle birlikte yeni bir seriyle inşallah birlikte olacağız. Nisan ayının 3'ünde tekrar görüşmek üzere diyoruz. Sağlıklı, güzel, başarı dolu bir gün diliyoruz, ay diliyoruz size. Hemen fırsatı değerlendirmeniz dileğiyle. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.